Ünlü oyuncu çocuk istiyor. Şahin Irmak ile evli olan Asena Tuğal bebek istediğini söyledi. Asena Tuğal ile Şahin Irmak iki bin on üçte aşk yaşamaya başlamış, iki bin on beşte nişanlanmıştı. iki bin on sekizde de nikah masasına oturmuşlardı. Eşiyle Bodrum'da tatil yapan otuz altı yaşındaki oyuncu yakınlarına artık anne olma zamanının geldiğini söyleyip çocuk istiyorum, bebeğe hazırım dedi. Çifte mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.